Selam arkadaşlar, bugün gizlice rastgele S M P sorularına giriyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada bu videoya tam tamına arkadaşlar yetmiş like falan gelirse, yani güzel bir like gelirse nasıl bu serverları bulduğumu göstereceğim. Yani çok merak ediyorsunuz arkadaşlar, like atmayı unutmayın. yetmiş like veya üstü gelirse diğer videoda arkadaşlar göstereceğim nasıl yapıldığını. Neyse hadi sorulara geçelim abi. Arkadaşlar ilk sorumuza giriyoruz. Bu arada yeni client yükledim. O o lan Ali şş. Ne iş lan? Alo? Ne diyor lan? Çizgi ve çizgi diyor. Yani bu dili bilmiyorum. Bu arada ne dediğini bilen varsa yorumlarda yazabilir yani. Ne diyor lan bu? Bir dakika. Hı? Soru işareti. Aa, ev. Ev buldum. Ev lan. Harbi ev. Koş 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 koş. Abo. Abo. Bu ne lan? <gasps> Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Abi ne? Dur bir otomatik zıplamaya yapalım. Arkadaşlar yüz stack demir buldum. Aga ben bu stack demirlerle ne yapayım lan? Abo. Treasure Hunter map. Kanka bu hazine haritası. Bu da okyanus haritası. Okyanus. Aynen. Buralara falan bakalım bir. Crafting tabla var mı? Crafting table var mı? Oha! Oha lan! Oha, bunlar ne lan? Bunlar ne lan? Arkadaşlar bunlar ne lan? Giy giy giy. Dur dur, ben şimdi adamlar come versus. Dur nasıl? Come versus bro. Come come versus bro. Come. Come versus bro come. Chestplate alırsak arkadaşlar şu V S'ye başlayacağız adamla. Aga şu an deli olaya girdik bu arada. Adamla V S atacağım. Şu an dedim come V S dedim adama. Adam galiba hiçbir dil bilmiyor abi. Adam galiba em, Türkçe falan bilmiyor arkadaşlar. O yüzden Bu ne lan böyle? Aga manyak bir olay yapmışlar lan buraya. Mekana bakın abi. Şu mekana bak. Aga bu adam nerede? Bak bak. Mekana bak bak. Sizin Aga adamlar mekana gel. Çok iyi. Şöyle yemek kasalım. Bakayım bakayım bakayım. Come sheep farm dedim. Em, coin farmına gelin dedim. Ve abi bu ne farmı hiçbir fikrim yok şu an. Bu ne lan? Şuradan bir çıkalım şuradan. Bu ne lan böyle? Kırabiliyor muyum burayı? Kır lan. Kaç kaç kaç. Lan şimdi adam gelecek. Dövecek bize. He. Dur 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 dur. Adam geldi mi? Adama gel dedik gelmedi bak. Aga manyak bir olay yapmışlar buraya ama. Bu ne lan köylü? Lan köylünün ne işi var lan burada? Lan köylü. Aa. Aga adamlar bu köylüleri buraya koymakla ne nasıl uğraşmışlardır? Aa ne oldu lan? Aa. <laughs> Aa, leş gibi oldum. Dur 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 bu ne? Bunlar ne? Aa. Bu ne aga? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne aga? Bunlar ne aga? Niye anonim oluyorsun? He? Niye anonim oluyorsun? Kır şurayı. Ee, oğlum zombi sesi geliyor ama. Arkadaşlar manyak bir server bulduk bu arada. Yani bu server'ı... Aa lan geldi. Lan hello lan. Come come bro. Come come. Aa geldi. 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 Geldi reis. Gel gel foto çekilek abi. Abi gel gel foto çekilek bak. Lan o kim lan? Bak şurada birisi daha var. Gel gel foto çekilek. Çok güzel. M speak Turkish or English? I don't you understand. Okay. Nice. Good server.
Türkçe konuş. Come V S hadi come. Gel lan buraya. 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 Gel lan. Gel lan. Kestim. Kestim adamı, kestim. Kestim de adam olacaksınız lan. Artık bu server'ın yeni abi V S atalım. Hadi let's go. üç iki bir go. Aa, adam yine kestim aga. Noob adam, noob. Ağır noob. Al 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 al. Ol. Bak bak. Lan sen kimsin? Ne iş lan? Ne iş? Gel buraya. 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 Gel. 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 Gel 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 demire gel. Gel. Hop. Hadi bakayım. Hop. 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 Oo! Kestim. Kestim. Neyse arkadaşlar, diğer soruya geçelim ya. Bu ne ya? Leş gibi soru yapmışlar. Arkadaşlar sonunda soru bulabildim. Sonunda. Ha diyor. Ha. C S Do you do you speak English? Bakalım İngilizce konuşabiliyormuş muymuş muş muş. Çünkü arkadaşlar daha demin İngilizce konuşan adam bulamadık. Adam çizgi e, garip bir dilden konuşuyordu. Yapabiliyorum ama seninle konuşamam mı ne diyor? Oo, konuşabiliyorum ama seninle konuşamam. Vay. Neden benimle konuşamazsın? Cock. Oh my god. Damn. Arkadaşlar adam horoz diyor. Arkadaşlar adam bana horoz diyor abi. Ay. Ne diyorsun lan? <laughs> Ne diyor aga sen? <laughs> Aga ne diyor? Aga ne diyor lan? <laughs> Arkadaşlar şimdi adamlar buraya böyle garip bir şey evi yapmış. Kale yapmış, evet kale yapmış. Castle yani. Kale yapmış.
Ve abi server bomboş. Noob musun lan sen? You are a noob. Aha, küfür ediyor galiba. Küfür mü ediyor? Arkadaşlar bu arada hardcore serisi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ne bomboş server lan? Sen de ciddi. Ne, ne diyorsun? Shut up. Arkadaşlar girdim, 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 girdim. Başka server buldum sonunda. <gasps> Bu ne lan böyle? O ne lan? O, o. Aga ne oluyor, ne oluyor aga, ne oluyor? Koş, koş, koş. <gasps> Lan inekleri hapsetmişler lan buraya. Alo. Alo. Lan inekleri... Arkadaşlar ineklerin hepsini kurtaracağım. İneklerin hepsini kurtaracağım. İneklerin hepsini kurtaracağım. Gelmeyin böcekler. Gelmeyin. Kurtaracağım. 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 Hayır. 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 Kırılacak. Seni var ya örümcek. Gider misin lütfen? Örümcek lütfen git. Örümcek lütfen git. Örümcek git. İnekleri kurtarmam lazım. Sen de git. Şunu öldür. Vurmayın bana. Kaçıyorum. İtem verin, give me item please. Oo, bak bu eve gidilir işte aga. İşte bak bu adamlar, oy. Bu adamlar oyunun hakkını vermiş. Aga ne yapmışlar lan böyle? Çok iyi lan. Adamlar yeraltı abi. Köprüsü yapmış abi, yeraltı. Adamlar yeraltı köprüsü yapmış ve birisi var. Birisi var orada. Birisi burada. Hello. He, hello. Ba- Evet evet evet, item ver bana, evet. Hola diyor, merhaba diyor. Um, where are you from? Alabilir miyim? Al- aldım. Alıyorum. Teşekkürler. Ne, İspanyol'un yok mu diyor. Evet evet, bende İspanyol yok. Hadi. Hadi. Bunu yapmayacaktınız aga. Bunu yapmayacaklardı arkadaşlar.
Sen kimsin diyor. Sen kimsin diyor. Hayır. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. İşte be. İşte bu. İşte bu. Artık sorudan çıkabilirim. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi bu videoya yetmiş üstü like gelirse nasıl yapıldığını göstereceğim. Yani siz de artık benim gibi sorulara girebileceksiniz. O zaman like atmayı unutmayın. Discord'da elli Robux çekiliş var. Çekilişe de gelmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.